Rüyalarına hep aynı kişi geliyorsa ve bunun bir tesadüf olduğunu düşünüyorsan aslında yanılıyorsun. Rüyalarına hep aynı kişinin gelmesi bir tesadüf değil. Bir bakmışsın eski sevgilinle rüyanda yeniden karşılaşıyorsun. Ya da hiç konuşmadığın, küs olduğun, hayatından çıkardığın o aile bireyi her gece ısrarla senin rüyana geliyor. Ve sen her sabah uyanınca aynı hissi yaşıyorsun. Bu rüya boşuna değil. Çünkü aslında doğru hissediyorsun, gerçekten de değil. Bilinçaltın sana bir mesaj gönderiyor burada. Rüyaların sana kapanmamış bir döngüyü, tamamlanmamış bir duyguyu, o söyleyemediğin, içine attığın o sözü gelip sana hatırlatıyor. Diyelim ki yüzleşemediğin biri var, kızdın, o seni kırdı, senin hakkını yedi. Sen onun karşısına çıkıp hakkını arayamadın, üzerinden beş yıl geçti. Bu konu kapandı olarak düşünüyorsun ama kapanmıyor. Rüyan gelip sana diyor ki canım benim bu konu kapanmadı, bunu çöz. Ya da affedemediğin biri var, çok kızgın olduğun biri var. Rüyanda aslında onunla yüzleşiyorsun. Yani aslında rüyana aynı kişi tekrar tekrar geliyorsa bu ruhunun sana bitir bu işi, huzur bulalım deme çağrısı. Çünkü rüyalar ruhun fısıldama şeklidir. O sana sürekli konuşurken sen hala susmamalısın. Ve şimdi fark ettin ki rüyaların aslında senin bu dünyada ilerlemeni engelleyen bilinçaltı kodlarını ve ruhunun yaralarını sana fısıldıyor. Yani aslında rüyalarınla birlikte sen ilerlemenin önündeki engelleri çok rahat bir şekilde görebilirsin. Artık rüyalarını keşfet ve hızla ilerle bir tanem. Şifa olsun.